Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma, Medine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Rabbim inşallah bütün güzellikleri sizlerle eylesin. İnşallah borcu olan kardeşlerim de bir an önce borçlarını öderler. Geçenki videomda çocuk isteyen kardeşlerim için özellikle dua etmiştim ve ben bunu her videomda söylüyorum. İnşallah Rabbim çocuk isteyen bütün kardeşlerimize de nasip eder diye. Ve gerçekten çok güzel e, mesajlar geliyor. Allah razı olsun. Bebek isteyenleri hiç unutmuyorsun, hep duana katıyorsun diye. İnanın canı gönülden duama katıyorum. Gerçekten bir Müslüman kardeşiniz olarak Rabbim inşallah sizlere ikizler, üçüzler nasip etsin. Sizler de böyle onları alın, Medine'ye doğru gelin diye. Bugün cuma, sizlere böyle bir cuma videosu göndermek istedim. Şimdi dağıtılması gereken hurmalarımız ve sularımız var. Allah nasip ederse öncelikle onları dağıtalım. Ondan sonra da inşallah sizleri Medine'de özlediğiniz böyle dükkanları, takıcıları birazcık gezdirmek istiyorum. Zaten ilk etapta ben böyle sizlere Medine'nin bütün her yerini çekmeye çalıştım. Ondan sonra sordum nereleri çekmemi istersiniz diye. Birazcık da yollarını, sokaklarını, o geçtiğimiz otellerimize gittiğimiz yerleri çeker misin Mücella diye mesajlar da geldi. Dedim sizi kırmak olmaz. O zaman birazcık da böyle mağazaları çekeyim. İşte oradaki takıcıları, işte akik satan yerleri de çekmek istiyorum. Çünkü bana hep şöyle mesajlar geliyor. Sen nereyi çekersen çek. Biz Medine'nin her yerini özledik. Her yerini görmek istiyoruz. Artık dayanamıyoruz. Öyle bir özlem ki Mücellacığım sana anlatamam. İyi ki bizim evimize geliyorsun. İyi ki bize misafir oluyorsun kızım. Hakkını helal et diyorsunuz. Hakkım varsa helal olsun. Gerçekten ben çok seve seve çekiyorum. Buradan güzel yorum yapan, bizi seven herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle burada Medine'de tam Mescid-i Nebevi'nin karşısında yeni yapılan bir park var. Çok güzel bir şekilde Medine yazıldı. Şimdi size orayı çekeceğim. Ondan sonra da inşallah Mescid-i Nebevi'ye doğru ilerleyeceğim. Hadi o zaman videomuz başlasın. Bu arada kanalımıza yeni gelenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok çok memnun oluruz. Bu şekilde sizlere Medine'den, Mekke'den videolar göndermeye devam ediyoruz. Ayrıca eğer çekmemi istediğiniz farklı yerler varsa da şurayı da özledik, burayı da özledik diye söylüyorsanız eğer yorum kısmında da yazabilirsiniz. Çünkü bazen Instagram üzerinden bana mesaj atıyorsunuz ama çok nadir görebiliyorum. Çünkü Instagram'ım çok yoğun ve mesajlar bir üst üste geldiği için muhtemelen birçok mesajı göremiyorum. Hakkınızı da helal edin. Allah nasip ederse inşallah ben sizlere gücüm yettiğince böyle her yeri çekmeye çalışacağım. Şimdi aşağı inip hemen böyle akşam güneşini ve sizlere burada Mescid-i Nebevi'ye doğru Medine yazan yazıyı da çekmek, göstermek istiyorum. Evet, tam şöyle akşam namazına doğru Medine'de yaklaşıyoruz. Gökyüzünün güzelliğini anlatmama gerek yok zaten. Bakın o kadar güzel ki.
Şöyle hemen ben de bir ekran fotoğrafı aldım. Burada bir baba kızla resim çekiliyorlar. Şöyle size de göstermek istedim. Yani o kadar güzel ki hemen karşısı Mescid-i Nebevi. Zaten buradan yürüyerek de gidebiliyorsunuz. Bu şekilde bakın. Böyle kocaman bir alan yapılıyor buraya. Ru'yel Medine yazıyor. Gerçekten çok güzel olmuş. Burada da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde Medine yazısı. Herkes yavaş yavaş namaza doğru ilerliyor. Yarım saat kaldı akşam namazı için. Şöyle size de çekmek istedim. Bakın o kadar güzel oldu ki böyle Medine yazısı tam akşam güneşine doğru. Bunlar yeni yapıldı. Buraya İngilizce olarak Medine yazıldı. Şu karşıya da tam karşısına da Arapça olarak yazıldı. İnşallah bir gün orayı da çekerim. Şöyle hemen size buradan da çekeyim. Artık herkes yavaş yavaş namaza da gelmeye başladı. Burası Abdülaziz yolu. Bizim evimize giden yol. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Şu an hafta sonu olduğu için dışarıdan farklı şehirlerden gelenler de var. Bakın burası biraz eski Medine. Çünkü yerleşim yerleri burada biraz eski. Şöyle buraya çok güzel bir yer yapılıyor ama artık ne zamana biter bilmiyorum. Bakın hemen şöyle size yakından da çekmek istiyorum. Bu da yeni yapıldı. Buraya nasıl geleceksiniz? Şöyle hemen size Mescid-i Nebevi'yi göstereyim. Cennetül Baki'den çıktığınızda bakar mısınız? O kadar güzel ki. İşte yani insanoğlu bu kadar güzel bir parka hemen böyle su şişelerini bırakmışlar. İnanın üzüldüm. Yani korona olmasa onu alıp çöpe atacağım ama tedirgin oluyorum. Bakın hemen Cennetül Baki'den çıktığınızda buraya yürüyerek gelebiliyorsunuz. Düz geldiğinizde bu şekilde hemen yolun kenarında Medine'de akşam güneşi bakar mısınız? O kadar güzel ki batmak üzere. Şöyle hemen size de çekeyim. Burada otopark olduğu için genelde arabalarını da park ediyorlar. Hindistanlılar da var sanırım. Şu an Hindistanlılar da resim çekinmek için geldiler. Ama gerçekten çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Zaten Medine'nin her yeri çok güzel. Bakın bu şekilde A harfini de yeşil kubbeyle yapmışlar. Medine yazıyor. Bir yandan da namaza geçiyor herkes. Şöyle ikindi sonu artık akşam ezanı okunacak. Medine'de böyle Hindistanlı bir aile var. Şu an onlar resim çekiniyorlar. Onlardan sonra size detaylı bir şekilde çekeceğim. Bakın çok güzel böyle yeşillikler yapılıyor. Her gün sulanıyor. Biliyorsunuz çok sıcak olduğu için hiç böyle yeşilliğin bir faydası olmuyor burada. Hemen sönebiliyorlar. O yüzden sürekli sulanması gerekiyor. İşte Medine bu şekilde.
Şimdi bu Hindi, Hindistanlı aile resim çekiniyor. Ondan sonra ben sizlere daha detaylı çekmeye çalışacağım. Bu şekilde. Çok da güzel olmuş. Ben çok beğendim. Şöyle sizlere hemen Menazili Otel'in, Pullman ve Movenpick Otel'in olduğu yerden bir video hazırlamak istedim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün cuma biliyorsunuz, hurma ve sularımızı dağıtmadan olmazdı. Şöyle hemen Mescid-i Nebevi'yi de çekeyim. Artık yavaş yavaş herkes akşam namazı için gelmeye de başladı. Hafif böyle fırından gelir gibi rüzgar esiyor. Şöyle bakın, Medine'nin yeşillikleri bu şekilde. Vesile olanlardan da Allah razı olsun. Ben böyle gücüm yettikçe, çocuklarım müsaade ettikçe sizlere Medine'den videolar göndermeye devam edeceğim. Bugün Cuma günü biliyorsunuz, Arabistan'ın hafta sonu başlangıcı Cuma, Cumartesi burada tatil. O yüzden böyle Mescid-i Nebevi bugün misafirlerini de ağırlıyor. Sularımız, hurmalarımız bir yandan dağıtılıyor. İnşallah en kısa zamanda umrelerde açılır. Bu arada çok güzel mesajlar atmışsınız. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerime de nasip etsin. Bakın artık böyle yeşil taksiler de var. Normalde biliyorsunuz beyaz burada taksiler. Şimdi yeşil taksiler de çıkmaya başladı. İyi taksi diye. Yine burada Crowne Plaza Medine var. Şöyle size de çekeyim. Belki birçoğunuz burada da kaldınız. Hemen arkadan Movenpick Otel var. Şi şi. Burada temizlik görevlisi abiler de susadıkları için şi tamır. Hurma da alın dedim. Çünkü hava gerçekten çok sıcak ve insanlar bayağı bir bunalıyorlar. Sokaklar böyle yani genelde bomboş. Şöyle size de göstermek istedim. Bakın böyle oteller. Hac olacak mı diye soranlar oluyor. Sanırım açacaklar ama sınırlı kontenjanda. Bu şekilde maskesiz gezmek kesinlikle yasak. Cezası bin riyal. O yüzden herkes maskeli. Şöyle biraz size etrafı da çekeceğim. Medine'de böyle fırından çıkmış gibi sıcak bir hava var. Evet, taksileri bile özledik yazanlar oluyor. Bakın beyaz taksiler, Medine'nin meşhur taksileri.
Yine bu şekilde farklı ülkelerden, tabii yurt dışından gelmek yasak şu an ama farklı şehirlerden gelip de bu Arabistan'da yaşayanlar gelebiliyorlar. Burası Pullman Otel. Genelde hurmalarımızı burada dağıtıyoruz. Bunun sebebi de yani en fazla insanın insan geçişinin buradan olması. Pullman Otel'in hemen altında Starbucks açıldı yeni. Şöyle size de göstereyim. Yine burada otel çalışmaları devam ediyor. Buraya müze yapılacak. Safiye Museum Park. Bu şekilde. Karşısı Bilal Mescidi. Hemen size Bilal Mescidi'ni de çekmek istiyorum. Şöyle biraz ilerleyeceğim. Onun dışında çok fazla açık mağaza yok. Şöyle şurada bir tane hurmacı açık. Bir tane hurma dükkanı açık. Onun dışında bir tane böyle takı dükkanı açık. Bu kadar yani. Çok fazla açık bir yer yok. Evet, taksilerde zaten nereden geldiğini görebiliyorsunuz. Medine ya da Mekke yazıyor. Bakın burada benim evimde olan Kabe'lerden var. Şundan var bizim evde. Ama altı da var devamı bu şekilde. Bakın burada böyle seccadeler var. Hemen şöyle hacca geldiğinizde aldığınız hediyeliklerden var. Arabayı park ettim. O yüzden şöyle sizin için hızlı hızlı çekeceğim. Böyle. Burada yine akikler var. Tabii bunlar altın değil, sadece böyle e, imitasyon yani gerçek değiller. Bakın yine burada zemzem ikram edilen tepsiler var.
Evet, buradaki dükkandaki abiler Türk çıktı.
سنة ونص مقاس.
O yüzden rahat rahat bakabilirim.
ايش؟
Bunlar da gümüşmüş, bakın çok güzel.
وسع لك.
Bakın çok güzel elmas taşlar var.
نص نص دقيقة.
Bakın burada akikler var.
صبر لك.
Bakın burada Arabistan'ın meşhur kokularından var. Çok güzel miskler.
Bir tane yok.
Şimdi bu mağazanın size nerede olduğunu söyleyeceğim. Bakın yine burada böyle inciler var. Bakın hep gerçek inciler de var.
Evet.
Şimdi müşteri var, o gitsin, ondan sonra abiyle röportaj yapacağım.
أهلا وسهلا.
Bakın burada gümüş yüzükler de var.
من المغرب؟ لا ما شطر. <laughs> ليش شطر؟
Evet, Türk dükkanı buldum.
Çekiyorsunuz.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Umre'ye gelirseniz de buraya arkadaşlar gelin. Çok güzel. Ben de getiririm sizi.
Gelin.
Mağaza süper ve Ravza'ya da çok yakın. Abiye birkaç sorum olacak YouTube kanalım için. Sizce umreler açılır mı?
Evet buyurun. Açılır inşallah. Hacdan sonra e, yani çift aşı alanlar sürekli Umre'ye gelebilirler. Eski hale dönecektir inşallah. Ama şimdi hac döneminde pek bunlar açıklamadılar.
Çok güzel.
Bir hafta içinde onları da açıklayacaklar.
Süper.
İnşallah bu sene yazından sonra itibaren bütün dünya normal hayata dönecek. Öyle temenni ediyoruz. Herkese
Evet, çok güzel bir haber aldık abiden.
evet evet biz de onu bekliyoruz hacılarımızı, ziyaretçilerimizi bekliyoruz. Bir buçuk senedir. İşlerimiz biraz durgundur. Elhamdülillah yine oluyor. Bekliyoruz.
İşler biraz durgun Medine'de çünkü e, umreciler yok.
Tabii. Ziyaretçi yok.
Yani abi şöyle diyor, hacdan sonra inşallah umre
Açılacak. Evet, hemen açılacak.
kontenjan az mı alırlar?
Belki hacda azalırlar da umrede ondan sonra normale dönüşür her şey.
Çok iyi. Bütün firmalar gelebilir mi yoksa sadece Diyanet mi gelir?
Mutlaka, mutlaka. Yok yok, herkes gelir.
Çünkü bana soru soruyorlar da.
Normal, normal. Normal hayata dönecek bunlar.
Süper. Arkadaşlar bakın, müjdeyi bu abi verdi. O yüzden Medine'ye gelince bu mağazaya geliyoruz. Abiye teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Ee, peki Avrupa'dan alınır mı sizce? Ne düşünüyorsunuz abi?
Alınır, her yerden alınır ablacığım. Tam eski haline dönüşür.
Çünkü Avrupa'dan çok takipçim var. Onlar da soruyorlar.
Gelirler inşallah. Herkes her yerden tam eskisi gibi İnşallah hayat, hayat normale dönüşmesi lazımdır kesinlikle.
Hayat dönecek eski.
Bu kadar millet bekledi, artık yeter yani.
Süper. Evet, çok sıkıldı Türkler.
Herkes aşılansın, herkes normal hayata dönsün artık.
Evet, ben de aşı oldum ama bazı Türkler bana kızıyor, olma diyor.
Yok yok, artık çaresiz. Herkes yapması lazım o aşıyı mutlaka.
Bakın arkadaşlar, aşı olun, gelin.
Biz de yaptık. Tabii aşı olmasa çaresi.
Burada mecburi yani, bakın Mescid-i Nebevi hemen size gösteriyorum. Şimdi burası mağaza.
Crowne Plaza Otel'in altındayız.
Karşısı Pullman.
Evet, Zemzem Pullman'ın karşısındayız.
Bakın direkt buradan yürüyerek.
üç yüz üç kapıda.
Heh.
üç yüz üçüncü kapıdan böyle direkt geliyorsunuz.
Evet abi, kapıyı da söyleyelim.
Crowne Plaza Oteli'ne.
üç yüz üçten gelin arkadaşlar.
Bekleriz. Osmanlı Kuyumcu.
Heh. Hemen şöyle size göstereyim. Burası üç yüz üçüncü numara. Artık Mescid-i Nebevi'nin numaraları değişti.
Evet.
Burada Osmanlı gümüşçülük her şeyde var. Ben zaten abiye söyledim YouTube kanalım var diye. Bir de benim evimdeki olan modeller de burada var. Bana soruyorlardı.
Buyurun.
Bakın şimdi gösteriyorum. Bunlardan bana kayınvalidem hediye almıştı.
Öyle mi? İyi, güzel.
O yüzden Türkler soruyor nereden aldınız diye.
Çok güzel hatıra. Evet. Bu genelde Türkiye'den geliyor, İstanbul'dan geliyor.
Bakın.
Merkez oradadır.
Bakın bunlar Türkiye'den geliyormuş.
Ama işte burada iyi satılıyor. Yani böyle manevi e, şeyler burada yani bunlar.
Çok güzel. Manevi hediye.
Tabii. Allah Muhammed e, lafızları var.
Arkadaşlar buradan da bulabilirsiniz. Sevdiklerinize de alabilirsiniz.
Çok güzel hediyelik bunlar. Çok satıyoruz. Bütün e, İslam ülkeleri, bütün Müslümanlar bunu çok severek alıyor.
Alıyor.
Şu Kabe'leri görmüyor musunuz? Birebir Kabe'nin aynısıdır. Çok güzel hediye.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ve çok kaliteli.
Tabii tabii. Türk malıdır birinci.
Evet, videomu kapatıyorum. Şimdi Türkiye'ye söylemek istedikleriniz var mı?
Türkiye'deki bütün Türk arkadaşlarımıza, Müslüman arkadaşlarımıza sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Saygılar, hürmetler.
Bekliyoruz.
Bekleriz. Adresimizi ablam zaten söyledi.
Çok kolay. Crowne Plaza'nın altı.
Evet, lütfen.
Crowne Plaza Otel'in altı. Kaçıncı kapıydı?
üç yüz üç.
üç yüz üçüncü kapıdan arkadaşlar, isterseniz ben de getiririm sizi.
Tam kıblanın karşısında. Yeşil kubbanın tam karşısında.
Tam Yeşil Kubbe'nin karşısından çıkıyorsunuz. Buraya gelebiliriz. Bakın çok güzel. Çünkü bunları bana soruyordunuz evde gördüğünüz zaman.
Niye milyon?
Böyle yani bugün de size bu mağazayı gezdirmiş oldum. Burada yine kardeşlerimiz de var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bakın burada yine gümüşler de var. Tekrardan yine gezeriz inşallah. Bir umreler açılsın. Evet, videomuzu sonlandırıyoruz. Evet, bugünkü videomuzu da bu şekilde sonlandırıyorum. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bir kızınız olarak beni de evinizde ağırladığınız için Allah hepinizden razı olsun. Başka videolarda, başka yerlerde, Kabe'de diyorum. İnşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Evet, mahallemize geldim. Burası da bizim mahalle. Böyle Sudanlı amcalar var. Bakın mesela bu kıyafetler Sudan kıyafetleri. Medine halkı var. İşte başka yani Hindistan var, Pakistan var. Yani her yerden gelenler var. Öyle söyleyeyim. Gerçekten e, Medine'de yok yok. Bütün ülkelerden herkes var. Evler genelde niye krem rengi diye soranlar da oluyor. Güneşi ancak bu boyalar e, kurtarabildiği için o şekilde yapılıyor. Bakın genelde hep krem rengi. Ve klimalar, bu dışarıda görmüş olduğunuz kutucuklar. Şöyle göstereyim bu binayı da. Bunlar da klimalar arkadaşlar. Genelde dışarıya takılıyor. Onun dışında böyle aradığınız her şey var. Marketimiz, manavımız, her şey mevcut. Bu mahalleyi çok seviyoruz. Gerçekten evet, bizim binada burada. Şimdi arabayı park edeceğim. Bugün hafta sonu olduğu için genelde çok fazla kimse olmuyor binada. Çünkü herkes yeni evli, ya genelde kayınvalidelerine ya da işte kendi ailelerine gidiyorlar oturmaya. E, hafta sonu olduğu için biz de öyle çocuklarla çıkıyoruz, bir tur atıyoruz. Hem onlar seviniyor, mutlu oluyor, hem de biz böyle gezmiş oluyoruz. Evet. Bir de şöyle sananlar oluyor. İşte Medine'deki halk yedi yirmi dört camilerde sananlar oluyor. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Buradaki insanlar da yiyor, içiyor, gezmelere gidiyor. Hatta siz bilirsiniz yani Araplar daha çok düşkün böyle yemeğe, içmeye, gösterişe. O yüzden yani burada da insanlar geziyor, tozuyor, her şeyi yapıyorlar. Yani sadece yedi yirmi dört mescitlerde, camilerde değiller. Bunu da söylemek istedim nacizane size. O yüzden hani böyle Arabistan'da herkes işte evden çıkmıyor diyorsunuz ya, geçen kuaföre gitmiştim. İnanın boş yer yoktu yani, öyle söyleyeyim, o kadar kalabalıktı. Öyle de bilgilendirmek istedim sizi.
Evet, bakın böyle mango aldım. Yine videomu kapatıyorum deyip konuşmaya devam ettim. O zaman şimdi gerçekten kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.